Selamünaleyküm, aleyküm selam diyerek videomuza başlıyoruz arkadaşlar. Bugün sizlerle yanımda küçük kardeşim Engin var. Engin el salla. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte tabii ki de Ice gözlerde takipte oynayacağız. Şöyle kamerayı böyle biraz şuraya çekeyim de. Tak kulaklığını. Heh. Ses geliyor mu? Diğer kulağına tak. Taktın mı?
Hı hı.
Hı. Anladık ya, he he. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizlerle kabus oynayacağım bugün. Kabus mu normal mi tam bilmiyorum da herhalde şey ya zor.
Arkadaşlar bugün like unutmayın. Like unutmayın çünkü çok like atın bu video beğeneceksiniz.
<laughs> Tatlı. Lan hadi açıl.
<laughs>
Bağırmamaya çalışıyorum. Lan hadi. Şöyle biraz kamerayı dikelteyim de. Bak hadi. Hı. En kafanı kaldır birazcık. Hı, tamam. Bak. Ses geliyor değil mi Engin sana da?
Hı hı.
Arkadaşlar yine tekte oyunu bitirmeye çalışacağım. Geçenki bölümde biliyorsunuz tekte bitirdim oyunu. Arkadaşlar çünkü bu ama bu kabus değil. Kabus biraz daha zor. Kabusta 30 tane topluyorsun. Ben o herhalde normal oynuyorum herhalde çünkü 20 geldi. Geldi. Nerede olduğuna bakacağım, koşacağım. Koş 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 koş.
Lan hadi. Para falan yok. Çok sıcak ya. Malatya çok sıcak arkadaşlar ya. Terliyorum. Allah Allah. Hı, böyle daha iyi oldu Engin.
Hı.
Yaslan. Tam yok, çok yaslanma da.
Biraz eriteyim.
Arkadaşlar topluyorum şu anda. Her an gelme ihtimali var. Çünkü hem hileli de oynamıyorum ben. Her an gelebilir. Gelebilir hem, ama koşmam doluyor işte şu an. 12 tane. Hadi. Al şunu. Ya arkadaşlar çok zor alıyor ya. Çok uyuma gidiyor, almıyor. Of, kamerayı da tutamıyorum ki arkadaşlar. Telefon elimde. Kamera bazen böyle gidince ya özür dilerim de yani. 100 katta. Merdivenlerde ama. Kaç tane var? 4 tane. Ha, çok harcamayalım. Geldi. 16 tane. Yukarıda 4 tane bulursak finish. Ya hadi git ya. Bizim buluyor arkadaş. Nedir bu ya? Arkadaşlar bu arada Engin'in de ilk video girişi. Yani biraz heyecanlı olduğu için yani tam konuşamıyor. O yüzden Ya kolay işler arkadaşlar, çok zor değil. Konuşmuyorum korku oyunlarında, diğer oyunlarda çok konuşuyorum <laughs> yani. Konuşuyorum yani, normal bir şey yani. Al. Ya git artık. Ya bir gitmedi ya. Değil mi Engin?
Hı hı.
Sana ses geliyor değil mi? Sesler.
Evet. Sana çok ses mi geliyor?
Yok, aynı ses bana geliyor, aynısı.
Tamam.
Biz bu odaya girdik zaten. Aşağı inmesini bekleyeceğim. Hadi ya. Yukarıyı topladık mı oyunu bitireceğiz arkadaşlar ya. İki kişi çok zor oluyor arkadaşlar ya. Gel. Gel. Gittim arkadaşlar, bakacağım nerede. Koş. Eğer hala buradaysa yapacak bir şey yok, hala duracağız. Daha da bir gitmedi. Hadi ya. Arkadaş hala üst katta ya. Gözüm bitecek. 2 tane kalmış. Ben bir tane zaman kalsam. Koşsam mı? Hattır Allah diyeceğim, gideceğim. Arkadaşlar hakkınızı helal edin. Hattır Allah. Alalım. İyi göz işimize yarıyor arkadaşlar. Topla 18 tane. Aha. Bir tane kaldı arkadaşlar.
Girdim.
Geldi.
Aha bitti. Arkadaşlar oyunu bitiriyoruz. Oyunu bitiriyoruz arkadaşlar. Yine bir kez daha tek bir bölümde. 9 dakika olmuş. Son anda girdim. Bu katta son anda girdim. Bitiriyoruz arkadaşlar. Engin tek bölümde oyun bitiriyoruz.
Hı hı.
Ve bitirdik. Çak. Oyunu bitirdik arkadaşlar. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı ve yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Selametle. Bay bay.